Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fare imleci nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Google'ın şeyine fare imleci indir diyoruz. Aşağıya iniyoruz. Burada Night Diamond ve 3.0 olana basıyorsunuz. Ben mavi indirmek istiyordum zaten. Böyle basıyoruz. Sonra Download Now diyoruz. İndiriyoruz. Sonra bu indi. Bunu tutuyoruz. Şuraya getirip indiriyoruz. Hop. İndirdik. Sonra bu dosyayı açıyoruz. Sonra buradan bunu çıkartıyoruz. Kısa yolu çıkartıyoruz. Böyle. Bu kısa yolu açıyoruz. Ve burada installer.inf buradan çıkartıyoruz. Kapatalım bir. Buradan yükle diyoruz. Aç diyoruz. Evet. Sonra buradan göz at diyeceğiz. Buradan bizim indirdiğimiz şu şeyi buradan bunu istiyor zaten. Direkt karşınıza çıkar. Tamam deyin. İndi. Sonra buraya fare yazdığınızda fare imleci görünümü veya hızını değiştir diyecek. Basıyoruz. Buradan işaretler diyoruz. Buradan indirdiğiniz Night Diamond, Sap Blue ve 3.0 bunu seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ve böyle değişti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.